İyi Ramazanlar. İyi Ramazanlar. Nasılsın? Teşekkür ederim. Sağ olun. Cumhurbaşkanı'ndan selam getirdim. Tanıyor musun Tayyip Erdoğan? Ay maşallah. Maşallah. Çok tatlı, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Allah kabul etsin. Nasıl ulaşacağız bize? Sen al bilgilerini, onlara da ulaşsın. Size göndereceğim. Camide çocuklara forma verdim, onu öğrenmiş. Tabii yavrulara da söz, söz verdim onlara şimdi. Hoş geldin. Hayırlı iftarlar, Allah kabul etsin. Hoş geldin.
Öncelikle bu mübarek Ramazan akşamında ama anlamlı da bir günde bizi bu sofra etrafında buluşturan Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Ve bu programa vesile olan, himaye eden Sayın Valim sizlere de çok teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum. Cenab-ı Allah kabul eylesin. Evet, çok anlamlı bir gün. Bugün on sekiz Mart Çanakkale Deniz Savaşları'nın yüz onuncu yıl dönümünde bu kutlu günde şehitlerimizi andık. Cenab-ı Allah bize bu toprakları bağımsız vatan yurdu olarak ilelebet bırakan aziz şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Hepsinin bizim inancımıza göre zaten Cenab-ı Allah'ın ayetiyle de sözüyle de sabit olduğu üzere onlar ölü değildirler. Onlar diridirler. Ancak siz onları göremezsiniz. Allah'ın sözüdür bu. Onlar belki de şu anda aramızdadırlar. Ve yine bizim inancımıza göre şehitlik makamı, mertebesi cennette Peygamber Efendimiz'den sonraki makam. İnşallah başta çok muhterem aileleri olmak üzere buradaki bütün hazırını da Cenab-ı Allah cennette onlara şefaatine nail eylesin diyoruz. Ve şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Cennet mekanı olsunlar. Biz şehit ailelerimiz, onların muhterem aileleri, kahraman gazilerimiz için Cumhurbaşkanımızın riyasetinde birçok şeyler yapıldı. Biz de elimizde, elimizden gelen bütün gayreti bu konuda ortaya koymayı bir vazife olarak bildik, biliyoruz. Bunu bir lütuf değil, bir sorumluluk, bir vazife olarak görüyoruz. Aynı anlayışla da devam edeceğiz inşallah. Bu minvaldeki çalışmalarımızdan bir örnek verip ben sözlerimi tamamlamak istiyorum. Sayın Bakanım, bin sekiz yüz ondan iki bin on sekize kadar Trabzon'daki bütün şehitleri çıkardık. Genelkurmay arşivinden çıkardık. Yaklaşık üç dört yıl oldu. Hepsini ismen aldığımız gibi bir kitapla beraber baskısını yaptık. Ve iki bin altı yüz yetmiş dokuz şehidimiz var. Eren Bülbül şehidimiz de onun içerisinde. Burada ekranda aziz şehitlerimizin ismini görünce aklıma geldi, paylaşmak istedim. Aynı anlayışla şehitlerimize karşı bu vazifemizi, bu sorumluluğumuzu inşallah yerine getireceğiz. Çünkü biz şu anda huzur içerisinde Cenab-ı Allah'a kulluk görevimizi yerine getirebiliyorsak bu onların sayesindedir ve tam bağımsız Türkiye'de onların sayesinde inşallah bu hedefe doğru emin adımlarla yürüyeceğiz. Bu vesileyle tekrar Sayın Valim sizlere çok teşekkür ediyorum ve bu programımıza teşrif eden kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, milletvekilimiz, milletvekillerimize, bütün protokole ve baş tacı şehitlerimizin muhterem ailelerine ve kahraman gazilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Ramazanımız hayırlı mübarek olsun diyorum. Şimdiden yaklaşan bayramımızı ve Kadir Gecemizi de tebrik ediyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum efendim.
Kahraman ordumuza komutanlık yapmış, ordumuzda görev yapmış bütün komutanlarımızı ve askerlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Sevgili kardeşlerim, bin yıllık vatanımız Anadolu'nun müdafası için ülkemizin ve aynı zamanda gönül coğrafyamızın dört bir yanından gelerek gözlerini kırpmadan canlarını veren yiğitlerin her bir ferdine Rabbimden rahmet diliyorum.
Bugün Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin simgesi haline gelmiş, tüm dünyaya cesaret ve kahramanlık örneği sunmuş Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü için toplandık. Bu özel günde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının yanı sıra tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum.